Ahmet kardeşime. Selam olsun dikiş makineleri arasında ezilmiş, emeği hiçe sayılmış Hatice bacıma. Selam olsun umudu şifreli kopyalarla elinden alınmış öğrenci kardeşlerime. Selam olsun Ermenek'te madenci oğlunun cenazesini yırtık ayakkabısıyla almak zorunda kalan Recep amcama. Selam olsun Filistin'e, Gazze'ye, Roboski'ye, Urumçi'ye, emperyalizmin ezip geçtiği tüm dünya halklarına. Selam olsun yandaş olmadığı için ve sadece doğruları söylediği için işinden atılmış gazetecilerimize, hapis yatan aydınlarımıza. Selam olsun diktatöre baş eğmeyen Gezi Parkı'nın yiğit evlatları Ali İsmail'e, Ethem'e, Hasan Ferit'e, Medeni'ye, Berkin'e, Mehmet Ayvalıtaş'a. Selam olsun tüm emekçilere, ezilenlere, soluğu nefesi boğazına düğümlenenlere. Ve de bu korku imparatorluğuna karşı dimdik, yıkılmadan yürekleriyle duran sizlere selam olsun. Değerli partililerim, iki bin altı yılında Gençlik Kolları üyesi olarak başladığım siyasi hayatıma iki bin dokuz yılında İlçe Yönetim Kurulu üyeliği, iki bin on bir yılında önce atamayla sonra seçilerek ilçe başkanlığı görevlerinde bulundum. Geçtiğimiz ay içerisinde genel merkezimizden gelen genelge gereğince İstanbul üçüncü Bölge Milletvekili aday adaylığı dolayısıyla istifa ettim. Türkiye'nin en genç ilçe başkanı olarak başladığım görevimi sizlerin de desteğiyle Türkiye'nin en genç milletvekillerinden biri olarak devam ettirmek istiyorum. Öncelikle görev yaptığım süre içerisinde bu büyük mücadeleye omuz veren, bizimle birlikte olan il başkan yardımcıma, ilçe yönetim kurulu üyelerime, mahalle başkanlarımıza, mahalle yönetimlerimize, gençlik kollarımıza, kadın kollarımıza, hukuk komisyonumuza, eylem etkinlik komisyonumuza, kısacası Cumhuriyet Halk Partisi Bahçelievler İlçe Örgütü'ne yürekten teşekkür ediyorum. İlçemiz kurulduğu günden bugüne bu işe emek vermiş, yöneticilik yapmış bütün arkadaşlarıma da ayrıca teşekkür ediyorum. Bu dönem içerisinde kaybettiğimiz Zeynel Avcı, Sırma Doğan, Murat Güleç, Erdoğan Yamaç, Mustafa Özkahraman ve İstanbul üçüncü Bölge Milletvekilimiz Sayın, Sayın Ferit, Ferit Mevlüt Aslanoğlu'nu saygı ve rahmetle anıyorum.
Ve A K P faşizmine karşı mücadele veriyoruz. Bu mücadele yeni bir mücadele değil. Bu mücadele günümüzde sadece A K P adını alarak tabela değiştirmiştir. Çok partili hayata geçişle birlikte emperyalist devletler savaş alanlarında mağlup edemedikleri genç cumhuriyeti bir takım anlaşmalara mahkum ederek bu genç cumhuriyeti yıkmak için yıkmak için değişik mücadeleler verip bizi bu anlaşmalara mahkum etmişlerdir. Şunu çok iyi biliyoruz. Ben de bunu zaman zaman toplantılarımda kullanıyorum, söylüyorum. Yasama, yürütme, yargı, sivil toplum kuruluşları, basın yayın organları hepsi kuşatılmış durumda. Yönetenler iktidar gücünü kullanıp her tarafı ele geçirebilir. Ama bir tek şeyi bize ele geçiremezler. O da bu halkın umudu. Bu halkın umudu Cumhuriyet Halk Partisi ve onun Genel Başkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu.
Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz.
A K P iktidarı iki bin ikide iktidara gelirken adalet dedi, kalkınma dedi. Adalet dediler, deniz fenerini sorgulayan hakimleri sorguladılar. Adalet dediler, basılmamış kitapları toplattılar. Adalet dediler, uyduruk davalarla gazetecilerimizi, aydınlarımızı, askerlerimizi tutukladılar. Kısacası devasa adalet sarayları yaptılar ama içlerine adalet koymayı unuttular. Kalkınma dediler, Cumhuriyet kazanımı olan bütün kamu kurumlarını dönemin Maliye Bakanı Kemal Unakıtan'ın da dediği gibi babalarının malı gibi yurt pahasına sattılar. İşçiye, memura, emekliye dalga geçer gibi zamlar yaptılar. İç ve dış borç iki, Cumhuriyet'in kuruluşundan iki bin ikiye kadar olan kısmın kat ve kat üstüne çıktı. Üç Y ile mücadele edeceğiz diye geldiler. Bunlar yasaklar, yolsuzluk ve yoksulluk. Yasaklarla mücadele edeceğiz dediler, basını sansürlediler. Yasaklarla mücadele edeceğiz dediler, interneti yasakladılar. İnternet erişimini yasakladılar. Yasaklarla mücadele edeceğiz dediler, haber spikerlerinin kıyafetlerine dahi karıştılar. Yasaklarla mücadele edeceğiz dediler, gazetecileri işlerinden attırdılar. Yoksullukla mücadele edeceğiz dediler. Van'da Muharrem Bebek babasının sırtında hastaneye gidemeden hayatını kaybetti. Muğla'da Kore gazisi açlıktan ölmüş bir şekilde bulundu.
Yolsuzlukla mücadele edeceğiz dediler. Şimdi ben yolsuzlukla mücadele ile ilgili bir sürü örnek sayabilirim. Ama artık öyle bir hal aldı ki bu durum. Bir zaman sonra yakın gelecekte artık Türk Dil Kurumu'nun sözlüğüne yolsuzluk denince herhalde Adalet ve Kalkınma Partisi yazacak. Ülkemiz gerçekten